Nasıl oluyormuş?
Hadi hadi. Kimsiniz lan siz? Polis! İmdat! Şerefsizler! Kimsiniz lan siz?
Ambulans çağır hemen!
İyi misin? İyi misin kardeşim?
Kalbim ağrıyor. Kalbim, kalbim.
Kalp krizi geçiriyor olabilir.
34-43 tekrar ediyorum. Bilinen adresi acil ambulans.
Sarıyer civarı tüm birimlere. Şüpheli araç Kumköy yolundan Bahçeköy istikametine doğru kaçıyor. Tekrar ediyorum. Şüpheli araç Kumköy yolundan Bahçeköy istikametine doğru kaçıyor.
Burası 45-41. Desteğe geliyoruz, tamam.
Abi bas gaza abi. Kaçıyor.
Tamam oğlum kaçamaz. Yakalayacağız, merak etme.
Gel buraya!
Kaçma lan!
Dur lan dur! Gel! Ben de gel, ben de gel, ben de gel.
Kimse yok burada.
Abi gördüm, bu sokağa girdi. Abi.
Kaldır ellerini, çık dışarı.
Abi ateş etmeyin ne olur.
Gel buraya.
İn aşağıya, in. İn.
Çıkar maskeni. Lan oğlum sen kaç yaşındasın lan?
Sen çocuk halinle çete kurdun, araba çalıyorsun öyle mi?
Ekmeğimizdeyiz be abla.
Aferin. Gel. Gel yürü.
Dur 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 dur! Lan nereye kayboldu bu? Hay Allah'ım ya. 45-41'den Sarıyer civarı tüm birimlere. Şüpheli şahıs Karanfil sokakta gözden kayboldu.
Şüpheliler gözden kayboldu. Nereye saklandın lan? Kesin buralarda bir yerdesin.
Of kıl payı. Tamer nerede?
Yakalandı o.
Hayır, kaçar bir şekilde kurtulur o.
Yakalandı işte, gördüm. Hemen gitmemiz lazım.
Hayır ya. Ya onu bırakıp gidemeyiz.
Artık polisin elinde. Hiçbir şey yapamayız.
Olmaz, bırakmayalım.
Ya uzatma hadi. Hadi yürü.
Of.
Sana yiyecek bir şeyler getirdim. Memurdan alırsın.
Eksik olma yavrum. Toplantı nasıldı?
Gergin geçti. Beklediğimiz gibi.
Kim çıkarıyor gerginliği?
Latif.
Tabii ya. Çıbanbaşı Latif. Ne diyor?
Malı yarı fiyatına almak istiyor. Yoksa başkasından alırmış.
Aptal herif. Diğerleri ne diyor?
Onlar şimdilik çekimser gibi. Ama Latif bugün yarın birkaçını kendi yanına çekerse...
Yok, buna engel olman lazım. Anladın mı? Karşılık vermen lazım. Bir kere alttan alırsan sonra her şeyi kaybederiz.
Ben halledeceğim. Bana bırak.
Nasıl?
Aklımda bir şeyler var. Korkma.
Biliyorum seni çok ağır bir yükün altına soktum. Ama merak etme. Bu iş uzun sürmeyecek. Öyle ya da böyle ben buradan çıkacağım. Ve sana hadsizlik eden herkesi böcek gibi ezeceğim.
Beni düşünme sen. Ben her yükün altından kalkarım. Yeter ki sen iyi ol.
Canım karım benim.
Süre doldu.
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ olun başkomiserim.
Parmak izi, kıl tüyün çıktı mı?
Örnekleri aldık başkomiserim. Diğer bulduklarımız Cemal komiserde.
Araçtan bunlar çıktı abi. 6 tane cüzdan, 5000 liraya da yakın nakit var.
Cüzdanlar kiminmiş?
İkisi Vahap ve Kadir'e ait zaten.
Diğerlerinden de kimlik çıktı. Hepsi erkek.
Ve hepsi de sapık abi. Hepsi tacizden sabıkalı. Reşit olmayan kızlara taciz suçu işlemişler.
Vay namussuzlar. Bir düşünelim. Cüzdanları çalındı, darp edildiler. Onca dayağı yedikten sonra şikayet etmişler mi?
Şikayet olmamış abi.
Yani saldırganların amacı araba hırsızlığı değil. Başka bir dertleri varmış.
Aralarında bir tanesi genç bir kızdı galiba. Fark ettiniz mi?
Bana da öyle geldi abi.
Şu Tamer'le bir konuşmak lazım. Selin, sen benimle gel.
Cemal.
Patron nasıl Aycan Hanım?
İyi iyi. İçeride nasıl olacak işte. Sessiz olun, telefondayım.
Alo Aycan.
Ne haber Ezgi'ciğim? Müsait misin?
Sayılır. Ne oldu? Hayırdır?
Bir şey yok. Eski dostumun bir sesini duymak istedim. Fena mı ettim?
İyi ettin tabii. Görüşemedik o günden sonra. Her şey yolunda mı?
Fena değil. Bak ne diyeceğim. Bu akşam yemek yiyelim mi? Senle ben. Kız kıza. Ne dersin?
Yemek mi? Nerede?
Benim evimde. Bak mükellef sofra hazırlarım. Eskileri yenileri konuşuruz. Müsait misin değil misin?
Yani güzel teklif ama bilemedim ki. Nöbetim de yok aslında ama...
Hadi nazlanma işte. Bana çok iyi gelecek seni görmek. Hele şu zamanda. Üzme beni be Ezgi.
İyi peki tamam.
Süper. Anlaştık o zaman. Aldırayım mı seni, ister misin?
Onu konuşuruz sonra. Ben arayacağım seni. Akşam görüşürüz. Hoş geldin. Nasıl geçti?
Şüpheli genç bir çocuğu sorgulayacağız. Hayırdır? Sen kimle görüşüyorsun?
Ben mi? Aycan'la ya. Hani vardı ya bahsettiğim o arkadaşım. Tanışmıştınız.
Biliyorum, evet. Mafyanın karısı Aycan.
Öyle deme Cemal.
Niye? Yanlış bir şey mi söyledim? Kocası mafyacılıktan hapiste olan Aycan mı deseydim?
Kız benim ne kadar eski arkadaşım biliyorsun. Uzatma lütfen.
Uzatmak mı? Daha yeni başladım. Senin ne işin var mafyanın karısıyla? Polissin sen, polis.
Hatırlattığın için sağ ol ya.
Nereye Ezgi? Bir dakika.
Ne?
Bir dakika dur. Bir düşün. Yanlış yapıyor olabilir miyim diye bir sor kendine. Bu kız durduk yere neden sana samimiyet gösteriyor?
Saçmalıyorsun. Ben arkadaşımla buluşacağım. Hepsi bu, bu kadar. Sanki izin istedim senden. Delirttin yine, bravo.
Tamer, korkmana gerek yok. Biz size yardım etmeye çalışacağız.
Bana bir şey sormayın, anlatmayacağım.
Tamam, o zaman önce biz anlatalım.
Araçta bulduğumuz kimlikler. Hepsi cinsel taciz soruşturması geçirmiş adamlar. Yani siz özellikle sapıkları hedef seçiyorsunuz.
Hadi oğlum, itiraf et.
Selam yavrum.
Güzel arabaymış. Nereye gidiyoruz?
Kaç para istiyorsun?
Parayı konuşuruz.
Oğlum daha çocuk lan bu. Başımıza iş almayalım.
Haklısın, yürü gidelim.
Şanslısınız. Bugün kurtuldunuz. Sen yağlı bir müşteriye benziyorsun.
Kaç yaşındasın sen?
16. Sana kaç lazım?
Çıtırsın. Tam istediğim gibi. Atla.
Benim burada yerim var. Arabaya gerek yok.
Burası mı?
Parayı alayım. Burası. Gel benimle.
Cüzdan, para, telefon ne varsa çalıyorsunuz. Adamların da niyetleri belli. Dayak yiyorlar, paraları çalınıyor ama şikayet edemiyorlar. Ne yalan söyleyeyim Tamer, bu yaptıklarınız için size kızamıyorum.
Doğru. Her şey dediğiniz gibi oldu.
Peki diğer iki arkadaşın ve sen yakın arkadaşsınız, değil mi?
Yakından da öte. Ailem onlar benim.
Kim bilir neler yaşadınız da bu yollara girdiniz. Kimsesiz kaldınız. Birbirinize destek oldunuz ha?
Tamer, kim onlar?
İnsan ailesini satar mı?
Bak oğlum, buradan çıkınca hapse gideceğini sanıyorsan emin ol öyle bir şey olmayacak.
Bak söz veriyoruz sana. Bizim tek derdimiz size yardımcı olmak.
Olmaz. Ekmeğimi bölüştüğüm arkadaşlarıma ihanet etmem ben.